Bugün efsanevi star hediyesi açıyoruz ve ayrıca burada normal bir star hediyemiz daha var. İlk önce normal star hediyesini açıyoruz. Hemen gelmesini bekliyoruz. Biraz internetim şu an. Evet. Ender, Ender, Ender. Destansı. Güç puanı. Tamam. Kötü çıktı. Ve şimdi ilk önce efsanevi geliyor. Arkadaşlar bir dakika, ben bu anı bir ekran kaydı alıp gidiyorum. Arkadaşlar <laughs> yanlışlıkla elim çarptı ve bu Viking Bull çıktı. Kuzey destanıymış ve böyle özel bir simge vardı ve şimdi yeni kostümümüz Grapes. Ve alıyoruz, aldık. Uy, böyle güzel bir oyuncu simgesi de verdi. Ve oyuncu ünvanı Doğaüstü. Bu ünvan artık savaş kartında gösterilebilir. Yeni bir oyuncu ünvanı. Uy, bir dakika bir dakika. Ben bunu hemen yapmalıyım. İnternetim çok kötüymüş ya. Bir dakika bir dakika, hemen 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 hemen. Lan, doğaüstünü yaptım. Doğaüstü. Bu arada arkadaşlar Edgar'ın hiper şarjı var artık. Bu arada arkadaşlar eğer yeni çıkan bir karakteri 24 saat boyunca komple oynadığım bir video istiyorsanız videoya 5 like gelsin. 5 like. Çok bir şey istemiyorum. Siz bunu bence kolayca yapabilirsiniz. Aa bir dakika, kostümü bir tur oynamak istiyorum ben bu arada. Sizce hangi karakteri yükselteyim? Bence ben buradan Larry ile Lori'yi yükselteyim. Allah, ekranım çıktı. Ben böyle düşün. Allah. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Siz hangi karakteri yükseltirsiniz? Ben Larry ve Lori artık 6. seviye yaptım ve 1, 2, 3 kostümü var. Bu da normal Larry ve Lori. Bir de ben mücevherimi biriktirip Juju nerede? Heh. Juju'ya bu tek kostümünü alacağım zaten. Ender kostüm. Ama Ender kostüm olmamalıydı yani. En kötü süper Ender olmalıydı arkadaşlar. Bence güzel. Neyse arkadaşlar. Lan bir kostüme bakamadık.